Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle git gel yemelere doyamayacağınız inanılmaz lezzetli harika havuçlu truflar yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tarifimize başlamadan önce bisküvilerimizi hazırlayalım. Bunun için videoda görmüş olduğunuz petibör bisküvilerden 2 paket bisküviyi gelişi güzel bir şekilde robota kırıyorum ve un haline gelene kadar robottan geçiriyorum. Evet, bisküvileri 2-3 dakika robottan geçirdikten sonra bisküvilerimiz hazır ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, artık havuçlarımızı hazırlayabiliriz. Bunun için 1 kilo havuca ihtiyacımız var. Ben havuçların kabuklarını soyup güzelce yıkadım ve şimdi uygun bir karıştırma kabına rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Ve havuçların hepsini aynı şekilde rendeledikten sonra uygun bir tavaya alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ilave ediyorum ve yarım çay bardağı da su ekledikten sonra arada sırada karıştırmak suretiyle havuçlar suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Ve şeker eriyip sulandı ve daha sonra suyunu çekti gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ içerisinde eriyip güzelce karışana kadar kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum ve daha sonra altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Tarçınla beraber karıştırdıktan sonra çabuk soğuması için uygun bir karıştırma kabına aktarıyorum ve arada sırada karıştırmak suretiyle soğutuyorum. Evet, pişirdiğim havuçları arada sırada karıştırarak soğuttum. Şu an ılık durumdalar. Şimdi hazırlamış olduğum bisküviden azar azar ilave ediyorum ve biraz toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar bisküvi ilave ederek elimle karıştırıyorum. Kullanacağınız bisküvi miktarı az da olsa değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler de kıvamına bakarak bisküviyi azar azar ilave edin lütfen. Ben bugün toplamda 2 paket bisküviden çok az eksik kullandım. Yani birkaç tane eksik diyebilirim ve gördüğünüz gibi hazır yumuşak bir kurabiye hamuru kıvamında. Şimdi yanıma bir tepsi alıyorum ve ihtiyaç duyduğumda ıslatmak üzere küçük bir kaseyle de su alıyorum ve avuç içimi ıslattıktan sonra videoda gördüğünüz gibi yuvarlayarak bir tepsiye diziyorum ve hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum.
Ve hepsini aynı şekilde hazırlayıp tamamladıktan sonra ben çikolatalarını hazırlayana kadar dolaba kaldırıyorum. Evet, şimdi uygun bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine bir kase yerleştiriyorum ve kaseye yaklaşık 150 gram kadar sütlü çikolata koyuyorum ve sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve başından hiç ayrılmadan karıştırarak çikolatayı benmari usulü erittim gördüğünüz gibi. Şimdi kaynayan suyun üzerinden alıyorum. Kıvamına baktım ve biraz koyu geldiği için şimdi üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra dişe gelir bir şekilde ufalamış olduğum 1 çay bardağı kavrulmuş fındığı ilave ediyorum ve fındıkla beraber güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra çikolataya bulama işlemine geçebiliriz. Trufları dolaptan çıkarttım. Aynen videoda gördüğünüz gibi her yerini fındıklı çikolataya buluyorum ve fazla çikolatasını süzdürdükten sonra bir yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve hepsini aynı işlemi uygulayarak tamamlıyorum. Ve hazırladığım çikolata bitene kadar trufları çikolataya buladım. Şimdi kalan trufları da aynen videoda gördüğünüz gibi Hindistan cevizine buluyorum ve trufların hepsini tamamladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Evet, trufları çikolataları donana kadar buzdolabında beklettikten sonra artık servise hazırlar. Şimdi hemen bir tane keserek sizlere yakından da göstermek istiyorum ve belirtmek istiyorum ki inanılmaz lezzetli, yiyen herkesin hayran kaldığı şahane bir truf oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.